Ne yapıyorsunuz bu evde? Bana bakın. Ne yapıyorsunuz? Uraz.
Yavaş, ok atar gibi atıyor.
Uraz.
Ah!
Uraz. Dağıtmayın. At oğlum, tamam at, sen de at Uraz. At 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 heh, at at. Siz görüşeceğiz sizinle. Hadi bakalım. Uraz. Bu legolar nasıl toplanacak Uraz? Bak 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 hallere bak, hallere bak, hallere. Ya bak bak, Lego savaşı mı var evde? Bari <laughs> mevzinize saklansaydınız.
Ah! Bu mevzi mi tanıyor eşek?
Orada şey demeliydin. Beni kalbimden vuranlar var ya.
Kafamdan vurdu, kalbimden değil. Ah!
Ne oldu, biraz önce oğlunla birleşip evi dağıtıyordu. Şimdi oğlun sana karşı. Sizi var ya. Bak yemin ediyorum çok pis yapacağım ha.
Kafasından vurdu.
Uraz vur.
O...
Bir şey yok, vur vur. Savaşta böyle şeyler olur. Bittin işte.
Ben daha başlamadım bile. Al.
Ne yapıyorsun? Düşmana mı saldırıyorsun sen de? Ha?
Al sana düşman.
At oğlum, sen de at. O legolar bir kırılsın. Yenisini alırsınız. Hii, ayağına bak.
<laughs>
Sen misin ayağına lego batıran?
Hemen toplamıyor. Oo!
Toplama.
Sen ne?
Uraz dikkat et ayağına.
Düşman. Pis düşman. Git buradan.
<laughs>
Uraz masayı mı fırlatacaksın oğlum? <laughs>
Kendine siper alırsın.
Uraz masayı mı fırlatacaksın?
Uraz buraya gel.
Oğlum. Babana vursana. Atsana babana. Aa, hayır hayır, su dökmeyeceğiz.
Hayır.
Hayır, su dökmeyeceksin. <laughs> Ya Uraz. Hayır dedim.
Baba tamam baba bırak onu.
Sen onu nereden öğrendin?
Baba bırak bardağı bırak.
Hayır hayır. Tamam.
Bardağı bırak, ıslattın her.
Islattın her yeri.
Her tarafımızı ıslattın.
Şimdi kurulanma vakti.
Hayır. Bardağı su dolduruyor.
Hayır.
Hayır.
Kurulan.
Uraz hayır. Bardağı su dolduruyor. Alın şunu.
Hayır.
Al elinden. Dolduruyor. Al elinden. Ya ne yapıyorsun? <laughs> Suyu dökecek.
Hayır baba.
Ya dökecek.
Hayır. Hayır hayır babacığım.
Uraz hayır.
Hayır.
Uraz. Hayır. Bunu hep sen öğrettin. İyi oldu sana.
Ya bu halim ne?
Uras, Uras, Uras.
Hayır Ela.
Al bunu da.
Ekmek doldu her tarafı. Kafamın üstüne ekmek kırdım oğlum.
Uraz.
Tamam babacığım bitti bitti. Bitti bak.
Uraz hayır.
Düşman at, düşman at. Düşman at kafası.
<laughs> Uraz sen bunu nereden öğrendin?
Oh!
Oo.
Kafa boş ya, yankı yaptı.
<laughs> Tamam yeter.
Kafa boş ya. Yankı yapıyor.
Hayır hayır ya. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu ne bu? Bir bakın. <laughs>
Abi.
Elimde kaldı ya. Alıyor yiyor.
Uraz yeter.
Ay karnım ağrıdı getirdim.
Uraz tamam, ne yaptın evi? Uraz.
Savaş alanına çevirdim.
Yeter. Ya <laughs>
Senin babanın ağzına. Kafama vuruyor gibi çıksın diye. Of.
Benim şey miydi o?